Welcome again. And now the first fight of the day. This bout is three rounds in catchweight. Introducing first fighting out of the blue corner, holding a professional record, one win and two losses. He stands one hundred eighty centimeters tall, weighing in at seventy-five point seven kilograms. Fighting out of Turkmenistan, Guvanch Dadaev. And now introducing fighting out of the red corner. He is holding a professional record, two wins and three losses, standing one hundred eighty centimeters tall, weighing in at sixty-five point eight kilograms. Fighting out of Baku, Azerbaijan, Rasul Sagittarius Rahimov.
Evet, Mertcan Bilici'ye teşekkür ediyoruz. Ring anonsörümüz Mertcan Bilici o iki dövüşçüyü de tanıttı. Fırat Gök olacak karşılaşmanın hakemi. Dediğim gibi ayarlanan kiloda bu karşılaşma yetmiş altı kiloda siyah şortuyla Rasul Rahimov izliyoruz. Ve onun karşısında Guvanch Dadaev kırmızı şortuyla kafeste olacak. Fırat Gök hazır. Kameramanları dışarıya davet ediyor ve geceyi başlatmaya hazırız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Core Fighting Championship bir alt kartı başlıyor. Kafes kapıları kilitlendi. Kontroller yapıldı. Seyirci nefis hareketli alkışlarla geceyi başlatıyoruz. Rahimov mu Dadaev mi? Başladık. Gözümüzü ayırmayın. on kilo fazlası olduğunu söyleyelim. Tartıda yine Dadaev'in, onu kırmızı şortuyla izliyoruz. Rahimov ise siyah şortuyla kafeste. Önce mesafeyi ölçerek başladılar. Birbirlerini tartarak başladılar. Kısa kaldı vuruşu Rahimov'un. Tabii tam kamp geçiren, daha doğrusu maça daha erken eklenen diyelim geceye. Rahimov, bu bir avantaj olabilir onun için. Vücudunu da görüyorsunuz. Kesik kesik zaten Rahimov'un.
İki taraf da şu anda striking mesafesinde. Evet, guard değiştirdi Dadaev.
Bir yüksek tekme denedi Rahimov.
Şimdi de Rahimov da guard değiştirdi. Buradan tek dalış gelebilir Dadaev'den. Yakın olduğu için bacağı.
Dikkatli. Bir galibiyeti, iki yenilgisi var Dadaev'in. Şimdi bir sol geldi Dadaev'den. Anında hemen bir açılma olduğunu görüyoruz. Dadaev'in ufak bir kan akışı var. Anında ters gardlı Rahimov şimdi düz garda geçti. Rakibi ters gardlı Dadaev, ters gardda diyelim daha doğrusu şu anda. Kafesin kenarlarında kalıyor. Bir sol direk uzattı.
E, Dadaev'in de tabii bu arada Yücel senin dediğin gibi tam kamptan gelmemesinden dolayı kardiyosu ne durumda soru işareti. Biraz daha dikkatli, biraz daha ekonomik kullanmak durumunda kalabilir.
Evet, Rahimov'un hiç acelesi yok gibi zaten. Uzarsa maç ona yarayabilir açıkçası. Bir ön tekme geldi Rahimov'dan. Ölçüyorlar birbirlerini. Bir alçak tekme denemesi daha. Rahimov. İkisi de düz gardda ikili kombinasyonla geldi Dadaev. Şöyle bir geri çekildi. Tekrar ortaya geliyor.
Biraz fazla belli etti Rahimov tabii hemen geri adımlayabildi. Bir gövdeye tekme.
Bir sağ deniyor Rahimov. Kö- köşeler de net olarak geliyor. Özellikle Rahimov'un köşesi.
Dadaev'in ağzı biraz daha açık şu anda. Hareketi de biraz daha yavaşladı gibi Yücel.
Tekme boşa gitti. Yine ters gardta Dadaev. Düz garda geçti.
Tabii vücuda tekmeler kritik bir hamle. Kritik bir teknik burada.
Tabii nefesini almak önemli rakibi. Sol direkleri ikiledi ama sağa getiremedi. Yine vücuda gidiyor Rahimov.
Əlləri işlətmirsən. Bax orada girməlisən Rəsul.
Mesafeyi ölçüyorlar. Bir alçak tekme. üç dakika geride kalmak üzere. Beşer dakikalık üç round üzerinden bu karşılaşmayı yine hatırlatayım. Bir sol direk geldi Rahimov'dan.
Rahimov kontrollü bir şekilde vücudu ara sıra yokluyor. Gerçekten maç ilerledikçe Dadaev için kardiyo konusunda zorlu olacaktır. Evet, biraz daha şimdi seyirciyi canlandırmak üzerine hareketler, alçak tekme.
Alçak tekme. O kan akışı alnında devam ediyor Dadaev'in. Yine guard değiştirdi. Guard değiştirip işte yüksek tekmeye de çıkmayı deniyor Rahimov. Bir alçak tekme daha.
Evet, çok uzaktan bir eldiven üstü sağ denedi Dadaev. Ama Rahimov için savunması kolay.
Yine bir sağ deniyor Dadaev.
Bir dəqiqə Rəsul, indi kontrol elə güləşə. Kontrol
Bir yüksek tekme ama eldiveni yukarıdaydı. Eldivene geldi. İşte Dadayev'in köşesinden, e, Rahimov'un köşesinden gördük şöyle bir.
Her iki tarafta oldukça aktif köşeleri.
Yüksek tekme isabetli değil. Nereye gitti bu tekme diyor Rahimov. İki tarafta mesafede devam ediyorlar. Tabii kapalı kutu. Dediğim gibi e, dün ben de resmi tartıdaydım. Resmi tartı sekiz ile on arasındaydı. Sabah sekiz ile on arasındaydı. Güzel bir alçak tekme, ardından yüksek tekme Rahimov. Şimdi bir sağda. Konuşuyorlar da bir burada laf dalaşı da var aynı zamanda. yirmi saniye kaldı. Köşenin de dediği gibi. Biraz daha fazla vuruş sanki Rahimov'dan geldi. Burada Dadaev karşısında dönerek ters tekme denedi. İsabetli değil. Son on saniyenin içerisindeyiz. Güzel bir sol geldi Rahimov.
Çok güzel zamanladı sol direği. Evet.
Ve ilk round tamamlanıyor. İkili arasında Rahimov olduğu yerden memnun. Ee, burada şunu hikayeyi anlatıyordum biraz daha Recep. Yani tartıdaydım ben hakikaten. İşte Aliyev'in dövüşmeyeceği açıklandı. Ee, aynı zamanda bir anda telefon trafiği Esenyurt'tan kalktı. Hakikaten metrobüse binmiş bu arada. Ama metrobüsle yetişemeyeceğini, Küçük Yalı'ya yetişemeyeceğini anlayınca otel Küçük Yalı'da tabii. Ee, çok da güzel bir otelde kaldı. Ee, kaldık. Ee, videolar da orada çekildi. Yetişemeyeceğini anlayınca avcılardan taksiye biniyor. on otuzda şey e, dokuz otuzda geldi. dokuz otuzda geldi. Tartıyı yaptı. Telefonda yetmiş iki demiş. Hani bunu söylemem çok hoş olmadı şu anda ama tartıda yetmiş altı çıkıyor. Buna rağmen kabul ediyor Rahimov. İşte.
Evet, ilginç bir lojistik sorundan sonra bir şekilde gelmeye başarıyor. Evet, Dadaev birkaç kere denedi ama biraz sanki kısa kaldı. Senin de dediğin gibi Yücel, Rahimov'un e, döner tekmelerde belki başarı bulamasa da izle, izleme zevki için seyircilere keyifli anlar yaşattı ama vücuda bulduğu tekmeler ve bir taraftan da Dadaev'in açtı, aldığında açtığı e, açık kanama biraz daha maç ilerledikçe rahatsız edecek onu gibi.
Evet, ikinci round başlıyor. Köşeler de dışarıya çıktı. Fırat Gök işareti verdi. İkinci roundda startı verdik. Sağ eli yukarıda işte. Çünkü e, guard değiştirdiğinde Rahimov yüksek tekmeler arıyor. Dolayısıyla işte özellikle arkadaki eli çenesi hizasında Dadayev'in. Güzel bir alçak tekme geldi Rahimov'dan.
İki taraf da şu ana kadar bir dalış denemedi. İkisi de maçı bu şekilde ayakta devam ettirmek istiyor. Muhtemelen yorucu bir grappling değiş tokuşuna girmek istemiyorlar.
Solu kısa Dadaev'in. Bir alçak tekme. Bu alçak tekmeler yalnız can sıkıcı. Tam yere basarken atıyor ve baldıra sıkıntı yaratabilir Dadaev'de. Şimdi bir sağ aparkat denemesi Dadaev.
Dadaev'in zaten sol dizi biraz hasar almış gibi görünüyor Yücel. Evet, harika bir şey.
Uuu, nefis bir sağ geldi. Bir şey olmadı diyor ama bir şey olduğunu biliyoruz ikimiz de. Bir sol daha geldi. Gel diyor Dadaev. Bir kırışırlar mı acaba ama hiç oralı değil Rahimov. Hiç oralı değil.
Yeri gösteren olmadı şimdilik.
Olmadı. Dadaev gel diyor ama mesafede istediğini alıyor şu anda. Şöyle bir aralarında konuştular. Ne olduğunu anlamadım ama tekrar mesafedeler. Rahimov boşluğu arıyor. O sağı iyi buldu. Aslında bitirişleri var Rahimov'un ama hepsi submission'da. Fakat iki tarafta güreşe gitmeyi tercih etmedi.
Şimdi son dakikada değişen bir rakip olduğu için Rahimov için de ve tam kamptan gelen de bir taraf olduğu için
Bir yüksek tekme daha.
şu anda Rahimov'un oyununu oynuyor Dadaev mecburen. Evet, bir yüksek tekme çok yakındı gerçekten Dadaev'in.
Uuu, sol denedi.
Rahimov'un sağ eli gerçekten hiç tembel değil. En ufak bir yanlışında yakalanacak gibi ama şu ana kadar disiplinli. Evet, tekrar korumayı başardı kendini.
Belki kariyer başlangıcı, bir ikilik bir karne. Ama işte önemli organizasyonda dövüşmek de e, değerli. G F C ve Oktagon'da yenilgileri aldı Dadaev. Bunda nedenini gösteriyor gibi. Her ne kadar şu anda Rahimov maçı yönetse de. Ters garda geçti yine Rahimov. Şimdi bir sağ savurdu Dadaev. Deniyor da Dadaev. Ama ağzı açıldı biraz Recep. İşte o e, artık bir gün bile değil, saatler kala kabul ettiği maçta bunlar normal.
Vücuda çok güzel bir tekme yine atabildi Rahimov. Sistematik bir şekilde daha onun için garanti bir oyun planı olan puana doğru gitmeyi uygulamaya çalışıyor şu anda. Evet. Bir diz denemesi daha ama tam olarak bağlantıyı kuramadı.
Bir sol direkt daha. Gövdeye gitmek istedi, olmadı. Yüksek tekme isabetli değil.
Bir question mark tekme gibiydi Yücel.
Evet.
Ama bulamadı maalesef.
Biraz mesafe olarak şey kalabiliyor. Tam o mesafeyi tutturamayabiliyor tekmelerinde. Rahimov seyirci de iki tarafı yukarıya çekmek istiyor. Gövdeye bir diz geldi.
Güzel bir diz.
Rahimov kızardı da hemen görüyorsunuz. Gövde.
Şöyle bir solu savurdu ama uzaklardan Rahimov buna hazırlıklı.
Evet, tekmeni görüyorum, tekme atacağını biliyorum dedi Rahimov.
Fake'ler ortada devam ediyor. Hiç e, kenarda sıkıştırmadılar da birbirlerini. Bir clinch de olmadı. Uuu, bir sağ daha geldi. Gövdeye dizler, ardından bir sağ daha dedi. Gel dedi işte, ortayı gösteren oldu. Ama Rahimov oralı değil. Yani bunu yapması tabii ki normal. Şimdi bir sağ denedi Dadaev. İşte bu. İşte bu. Son dakikanın içerisindeyiz. Seyirci de hareketlendi. Tekme sol dönerek ters yumruk denedi ama isabetli değil.
Sert bir orta tekme denedi aslında Yücel ama Rahimov iyi başa çıktı tekmeleri. Evet, son on saniyeye yaklaşıyoruz. Belki Dadaev'in biraz daha aktif olması lazım. Evet, bir elli üstü sağ denemesi.
Evet, son on saniye işareti geldi. Ve şimdi bir dalış geldi. Yere alıyor. Maçın ilk takedown'u geldi. Ardından vuruşlar. Ve ikinci roundu da tamamlıyoruz. Bir round daha var.
Evet, çok çok akıl dolu bir dalış Yücel bu arada.
Fırat Gök arada.
Son saniyede gerçek muhtemelen round'un önde giden tarafı olmuş olabilir Rahimov ama bu son dalışla beraber son mührü vurmuş oldu.
Evet, ee, dalış önemli ama dediğin gibi bence de almıştı bu roundu. Tabii hakemlerimiz ne düşünecek ee, e, onu bilemeyiz. Tabii hakemleri de söyleyelim. Değerli izleyenler, onları söylüyordum. Mark Goddard beş maçta hakemlik yapacak. Fırat Gök e, yine hakemlerimizden biri ki zaten bu maçta Fırat Gök e, merkezde. Mihail Vahter yine Almanya'dan e, iki maç yönetecek o da. E, bunlar kafesteki hakemler tabii ki. Puan hakemlerine baktığımızda e, puan hakemliğini işte Maxim Tomic var Sırbistan'dan. Nevzat Toprak var yine e, Türkiye'mizden. E, yine Fırat Gök de yapacak puan hakemliği ama Mihail Watcher e, o da Almanya'dan puan hakemlerimizden biri. Bunları da açıklamış olalım. Yani burada görev alan yine gözlemcilerimiz İlhan Yalın, İhsan Karayel e, var. Katman Cumhur Solak yine burada yer alan isimlerden. E, Timekeeper'ımız da zamanı tutan da Şevay Reyda Taşkapı. E, bu isimleri de anmamız lazım. Onlar sayesinde de bu gece gerçekleşiyor. Ve bir round kaldı. <laughs> Seyirciye şovunu yapıyor. Tabii yeri gösterdi orada. Bu önemli tabii ki. Özellikle Max Holloway'in bize e, bu kültüre kattığı e, öğelerden biri. Ama zaten bence Dadaev'in bundan başka şansı yok gibi.
Özellikle bu round Yücel dediğin gibi eğer son bir sürpriz istiyorsa Dadaev burada yapması lazım sürprizi. Aksi takdirde puanla sanki Rahimov maçı kontrolü altında tutuyor gibi.
Bir sol denedi Rahimov.
Evet, iki tarafta birbirini iyi tartıyor.
Yine ortadalar. Ters garda geçti. Dadaev. Rahimov. Reaksiyon arıyor. Kontraya atabilmek için.
Bir dalış tehlikesi fake'i gösterdi şu anda Rahimov. Aslında ikinci roundun sonundaki dalışıyla başarı göstermişti. Yine düşünebilir. Ya da roundun sonuna kendini saklıyor olabilir.
Bir alçak yüksek tekme denedi ama uzaklardan geldi bu tekme. Üzerine doğru gidiyor Dadaev. Ama bir türlü istediği şekilde sıkıştıramadı. Dönerek ters yumruk deniyor şimdi. Rahimov.
Çok uzaklardan bir eldiven üstü sol denedi ama tabii savunması kolay oldu. Hı. Tekrar yüksek tekmenin gördüm ve yakın bile değildi diyor Rahimov. Oo, harika bir sol.
Oo, güzel.
Ama hiçbir şey yokmuş gibi Rahimov devam etti şu ana kadar.
Bir orta tekme geldi.
Artık son roundun son yarısına girmek üzereyiz ve iki taraftan biri belki de Dadaev burada bir şeyleri değiştirmek istiyorsa bir risk almalı.
Uh, ikili kombinasyon geldi.
Evet.
Bir sol direkt daha Dadaev'den. Solu var Dadaev'in. Rahimov temkinli. Ters gardta. Şimdi alçak tekme deniyor. Güzel bir diz. Bir diz daha geldi. Ardından sağ boşa gitti.
Clinch'te başarılı gerçekten.
Dadaev gel diyor ama tabii ki istediğini alıyor. Rahimov istediğini alıyor şu ana kadar. Dadaev'den bir sol daha geldi.
Oyun planına bağlı kalmayı başarıyor şu ana kadar Rahimov. Şu an Dadaev'in kışkırtmalarına şu ana kadar gelmedi ama son otuz saniye ne olur bakalım. Evet, harika birkaç tane kontra.
Sağ, sağ sol çok iyiydi.
Yani kamp yapmış kişiyle yapmamış arasında farkı görüyoruz bir manada. Şimdi boyuna gidebilir yalnız Dadaev. Takedown geldi ama yana gitti.
Side kontrolü şu anda Rahimov. Gerçekten iyi başardı side kontrolü geçmeyi.
Rear naked choke'larda çok iyi. Boğmalarda, arkaya geçip boğmalarda çok iyi. Yine belirtelim, Rahimov burada bir yumuşatıp dönmesine neden olabilirse rakibin arkasına yerleşebilir belki ama şu anda pozisyonu üstün zaten.
Sağ diziyle vücuda baskı yapması lazım ve üzerine çıkması lazım eğer başarırsa. Ama buradan bir az önce bir taraftan kafa kol arıyor Yücel. Eğer evet, doğru bir şekilde savunuyor şu ana kadar da değil. Dirseğini diğer tarafa geçirmiyor ama en ufak hatasında hazır şu anda Rahimov. Ama burada tutması bile yeterli tabii maç sonuna kadar.
Evet, bir arm triangle ihtimalleri de var ama çok fazla süre yok gibi gözüküyor. Bunu yapabilmek için güzel dirsekler geldi Rahimov'dan.
Evet. Evet, ilk açılmayı gördük.
Şimdi yarım gardta.
E şimdi
Hep buradan alabilir mi ama hayır, izin yok.
evet, half guard'a geçti şu anda.
Açtı yalnız.
Evet.
Kaş, kaşı açtı. Güzel son bölümde dirsekler. Bir dirsek daha, sol dirsek de sert. Şimdi dönüyor işte, arkaya yerleşiyor ama çok fazla bir süre yok. Yine de yapabilir mi? İçeriden bir vuruş daha geldi. Dadaev. Oo!
Harika bir slam daha geliyor.
Harika. Az kalsın.
Ve rear naked choke mu?
Evet.
Son on saniye.
Boğmaya gidiyor. Boğmaya gidiyor. Son saniyeler ve tap out geldi.
Ve tap. Son saniyede tap out.
Tap out geldi.
Harika bir performans.
Bitiriyor. Son saniyelerde bitiriyor. Boğuyor rakibini. Rahimov.
Gecenin ilk maçında, açılış maçında üç roundluk bir dominasyondan sonra son roundda şovunu yapmayı başardı.
Daha iyisi olamaz herhalde Rahimov için. Önce kaşı açtı. Ardından arkaya geçti. Ve o boğmayı bulmayı başardı Rahimov.
Ve saniyeler kala değil mi Yücel? Şu an herhalde son saniyede
Saniyeler kala. Puan alacaktı zaten. Bitirmeye gitmesi de nefis.
pes ettirmeyi başardı. Evet, kesinlikle. Birileri bonusu çağırıyor olabilir.
Evet, Ata'nın işi de zor olabilir bu. <laughs> Bonus vaat etti Ata. Bakalım. Burada resmi karar birazdan alınacak. Ee, dinleyeceğiz burada da. İşte seyirciyi selamlıyor. Güzel bir şov ortaya koydu Rahimov.
Dadaev burada rakibin üzerine doğru gidiyor. Tam olarak göremedim ne olduğunu. Seyirciden de reaksiyon alıyor.
Evet, Dadaev sonuçtan memnun değil. Tabii itirazlar halinde ama şu anda tabii yapılacak hiçbir şey yok.
Evet. Fırat Gök de oraya gitti. İlhan Yalın yine oradalar. Cumhur Solak. Orada Dadaev'i biraz da sakinleştirmeye çalışıyorlar tabii. Burada uzun süredir kartmenlik yapan Cumhur Solak'a da analım. Türkiye'de çok az kişi bu işi yapıyor. Hatta iki değil sanırım. <laughs> Öyle olması lazım.
Yani bu performans da güzel tabii, bu sporun ne kadar bir disiplin sporu olduğunu, hazırlık sporu olduğunu gösteriyor. Gerçekten sadece yetenekle kesinlikle kafese giremezsiniz. Özellikle hazırlıklı gelmiş, hazırlıklı gelmiş birinin farkı gerçekten belli oluyor.
Evet, bu fark yarattı. Dadaev'in de üzülmemesi lazım. Büyük bir e, şov ortaya koydular tabii ki. Ve Mertcan Bilican, Mertcan Bilici e, burada sonucu açıklayacak. Geliyor.
Fight of the night. In the third round, four minutes fifty-five seconds in, winning by submission, Rasul Sagittarius Rahimov.
Rasul Rahimov submission'la kazanıyor. Rakibi pes ettirerek kazanıyor Rasul Rahimov.
Rasul.
Evet, el sıkışma gerçekleşiyor burada. Şimdi sorular gelecek. Evet, uzun bir burada helalleştiler aynı zamanda şu bölümde. Bir röportaj olacak. Rahimov'la Mertcan onun yanında.
Rasul, first of all, congratulations on the winning. How are you feeling right now and what is it meaning to you winning in Istanbul, Turkey?
Ee, İlk növbədə elhamdülillah. Salam aleykum Türkiyə. Türkiyə mənə e, doğma bir ölkə kimi gəlir. Çünki biz də Azəriyiz, biz də Türkiyik. Yəni elə bil ki, doğma məkanımda vuruşuram. Və mənə xoşdur ki, Türk milləti mənə dəstək olur. Və Azərbaycan xalqıma da buradan təşəkkürümü bildirmək istəyirəm. Hamı oturub baxırlar mənə, dəstək olurlar. Fərqi yoxdur, lüboy sosial şəbəkədə, TikTok, Instagram, hər yerdə təşəkkürümü bildirirəm. Bütün müəllim heyətimə, hamıya təşəkkürümü bildirirəm. Amma bu qələbəmi anama həsr eləmək istəyirəm.
Çünki anam mənim həm psixoloqumdur, həm dietoloqumdur, həm həyat müəllimimdir. Anam olmasaydı mən bugün burada olmazdım. Sevirəm səni ana.